Efendim, T R T dinamik kadrosu ve güçlü teknolojik altyapısıyla dünyanın dört bir köşesinden yayın yapabilecek kapasiteye sahip bir kamu yayıncısı. Geçtiğimiz noktada on yedi televizyon, on altı radyo kanalıyla ve dijital platformlarıyla sadece Türkiye'de değil, zengin içerikleriyle tüm dünyada yüz milyonlarca insana ulaşıyor. Ve T R T bugün uluslararası bir marka haline geldi. Geçmişin kuvvetli köklerinin bugünün dinamik, güçlü, tercih edilen, itibarlı markası T R T haline gelmesinde büyük çaba gösteren T R T Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürümüz Sayın İbrahim Eren de aramızda. Kendisini izninizle buraya davet etmek istiyorum. Buyurun İbrahim Bey.
Merhaba Altan Bey.
İbrahim Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Siz de hoş geldiniz. Ee, yeniden aramızda e, görmek, e, tekrar bir dönem dizisiyle, Barbaros Kardeşlerin dizisiyle gerçekten mutluluk verici.
Teşekkürler.
Bu vesileyle yani Türkiye'nin en iyi oyuncularıyla ve en çok izlenen oyuncularıyla da burada bir arada olmaktan da mutluluk duyuyorum. Onlara da katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz İbrahim Bey. Sayın Genel Müdürüm, bugün T R T birin ekran görsellerinin yenilenmesini birlikte göreceğiz ama öncelikle T R T bir iki bin yirmi yılında neler yaptı? Dilerseniz beraber bir izleyelim.
Dolu dolu bir yıl bıraktık ardımızda. Mesela evden çıkmadığımız o günlerde ev hayat dolu dedik, ülkemize mutluluk verdik. Türkiye'de ilk kez oyuncularımızın kendi evlerinde çektikleri dizileri izledik. Eğitim öğretimin destekçisi olduk. T R T E B A'yı öğrencilerimize sunduk. yirmi üç Nisan'ı tarihi katılımla kutladık. Kanallarımızla zirvedeki yerimizi koruduk.
Değil mi arkadaşlar?
T R T F M'le son üç yıldır olduğu gibi bu yılda memleketimizin en çok dinlenen radyosu olduk. iki bin yirmide de gençlerimizin yanındaydık. Geleceğin iletişimcileri çalışmasıyla onları yüreklendirdik. T R T Yetenek Projesi'yle ise iki yüz altmış altı genç arkadaşımızı ekibimize kattık. Ülkemizin kamu yayıncısı olarak insanın olduğu her yerdeydik. T R T World Forum'u binlerce kişinin katılımıyla çevrim içi gerçekleştirdik. on iki Punto senaryo günlerini ikinci kez düzenledik. Nice yetenekli kalemi destekledik. Ortak olduğumuz yapımlarla dünyanın en önemli otuz yedi festivalinde yarıştık, yirmi beş ödül kazandık. Türkiye'de ve dünyada sinema ve televizyon sektörüne yeni bir soluk getirecek T R T Uluslararası Film Platolarının yapımına başladık.
Dizilerimiz bu yılda ses getirmeye devam etti. Üstelik sadece ülkemizde değil, tüm dünyada yüz elli ülkeye yirmi dilde onlarca dizi ihraç ettik. Yeni projelerimizle hem reytinglerde zirveye ulaştık hem de gönüllerde taht kurmayı başardık. Biz bu yılda insanı baş tacı yaptık, onun için çalıştık. T R T, özü, sözü, insan.
İbrahim Bey, gerçekten tebrik ediyorum. Biz izlerken yorulduk. Pandemiye rağmen T R T bir dop dolu bir sezon geçirmiş.
Sağ olun. Evet, e, zor bir sezondu işin açıkçası. E, ama pandemi zamanında da kamu yayıncısı olarak üzerimize düşen görevi ifa etme açısından da bizim için çok önemli bir yıldı. Hem kamu yayıncısı olarak üzerimize düşen görevi yapmak ama aynı zamanda da çalışanlarımızın sağlığını korumak zorundaydık. Biliyorsunuz pandemi başladığı gibi Ev Hayat Dolu projesiyle e, burada bazı dizileri de çevrim içi gerçekleştirdik.
Evet.
seksenler ekibiyle Ev Yapımı diye bir dizi yapmıştık. Bundan sonra da hatırlarsınız milyonlarca öğrenci için T R T E B A kanalını kurduk.
Evet.
Burada kısa bahsedilmiş ama o da gerçekten T R T çalışanlarının büyük özveriyle, gayretleriyle yaptığı bir işti. Ben bu vesileyle tüm çalışma arkadaşlarıma tekrar buradan bu sezon boyunca teşekkür ediyorum yaptıkları için.
Gerçekten zorlu bir süreçti ama en iyi şekilde üstesinden geldi T R T bu sürecin. T R T'deki değişim ve dönüşüm de aslında beğeniyle takip ediliyor. Siz geldiğiniz günden beri çok özel bir vizyona sahipsiniz ve bu vizyonunuzu her yerde de sergiliyorsunuz. Ben de buna yakından tanıklık etme fırsatı buldum sizinle beraber mesai yaptığımız dönemlerde.
Evet, teşekkür ederim.
Belgesel çekimleriyle ya da diğer başka sebeplerle yurt dışına çıktığım zamanlarda da aslında farklı coğrafyalarda T R T'nin nasıl seyredildiğini de görme şansı elde ettim. Ee, ve biliyorum hiçbir başarı tesadüf değildir. Sayın Genel Müdürüm, bu sürecin hikayesini sizden e, dinlemek isterim.
Evet, teşekkür ederim. Aslında biraz geriye gidelim. Benim T R T ailesine katılmam yaklaşık yedi buçuk yıl önce oldu. Ve yedi buçuk yıl evvel T R T'ye hizmet etmeye başladım. İlk geldiğimizde iki alanda e, büyük projeler hazırladık. Bir tanesi Uluslararası İngilizce Haber Kanalı. Benim ilk projem yani T R T World kanalıyla başladık. Gerçekten çok yoğun mesai harcadık T R T World kanalında. İkincisi de uluslararası, daha doğrusu öncelikle Türk izleyicisinin beğeneceği bir tarihi dizi projemizdi. Orada da sizle beraber çalıştık.
Evet.
T R T World kanalında, e, uluslararası haber kanalında biliyorsunuz birçok İngilizce haber kanalı var. Bunlardan ayrışmamız nasıl olacaktı?
Evet.
İşin açıkçası bu, bu biz kendi değerlerimizi merkeze alan bir yayın yapmak zorundaydık. İnsanı ve vicdanı merkeze alan bir yayıncılık anlayışı benimsedik. Şimdi bunun tarifi nedir? Şimdi yabancılar alıyorsunuz, birçok ekspatlar geliyor dünyanın birçok yayın kurumundan, anlatacaksınız. Ben de mülakatlara giriyordum muhabirlerin, kameramanların. Size kısa bir örnekle anlatayım. Orada şöyle bir soru soruyordum. Diyordum ki afet bölgesindesiniz veya savaş bölgesindesiniz.
E, çektiğiniz, hikayesini yaptığınız kişinin zarar göreceği bir durumla karşı karşıyasınız. Onu nasıl çekersiniz diye bir soru soruyorduk. Çok çeşitli cevaplar geliyordu ve diyordu ki biz T R T olarak onu çekmenizi istemiyoruz. Kamerayı bırakmanızı ve yardım etmenizi istiyoruz. Yani biz hani sadece bir yayıncılık anlayışı değil, bir aslında hayat felsefesini tüm çalışanlarla paylaştığımız bir kanal kurmaya gayret ettik. E, hamdolsun şu anda uluslararası alanda da gerçekten e, belli bir saygınlığı olan bir kanal. Tabii bu kanalın e, kurması için e, hem kaynak açısından hem e, büyük destekleri e, Sayın Cumhurbaşkanı o zaman Başbakan'dı. O olmasa gerçekten bu kanalı hayata geçiremezdik. İkinci olarak da tarihi diziler. E, şöyle bir yol izliyoruz biz genel olarak yaptığımız işlerde. Kalitatif, kantitatif araştırmalar yapıyoruz, saha araştırmaları yapıyoruz, e, semantik, duygusal analizler yapıyoruz toplumun ve ortaya ne çıkması lazım onu anlamaya çalışıyoruz. Şimdi tarihi dizimizde de ortaya çıkan aslında o dönem özgüven duygusuydu. Biz bu özgüveni, özgüven duygusunun toplumda daha fazla olması gerektiği kanaatine vardık. Nasıl verebiliriz? Yani dünyada çeşitli kıtalara e, hükmetmiş veya oralarda bulunmuş bir milletiz. Bunun mirasını taşıyoruz. Bunu nasıl verebiliriz? O yüzden Osman'dan değil de Ertuğrul'dan başlamaya karar verdik o dönem. Daha ilk başta nasıl başladığını aslında tamamen e, sadece savaş dehasıyla değil, değerlerle de, yani yaptığımız doğru işlerle de bir yere geldiğini anlattığımız bir dizi olsun istedik. İşte orada sizin büyük rolünüz, T R T bir'de dizilerin başındaki Şaban Bey'in rolü, yine yapımcımızın çok büyük başarısıyla Ertuğrul dizisinde gerçekleştirmiş olduk.
Çok teşekkür ederim.
Bu iki diziyle mesela ilk yedi buçuk yıl evvel işte T R T'de bu şekilde başlamıştık projelerle.
İbrahim Bey, tebrik ederim. Gerçekten gelir gelmez büyük bir dünya, yani e, uluslararası bir kanal kurmuşsunuz. Onun yan-, yanında da uluslararası çapta ses getiren bir diziyle başlamışsınız gerçekten.
Evet, teşekkür ediyorum. Tabii tamamen ekip arkadaşlarımla beraber yaptığımız işler. Günlerce uykusuz mesai seviyoruz da yani işin açıkçası. Yani sabahlayalım, T R T World'ün koltuklarında az oturmadık yani. Şimdi İngiltere'de Fatih Er var, diğer arkadaşlarla beraber. Bunun yanı sıra tabii bu ikisi ön plana çıktı ama o dönem hatırlarsınız yine T R T bir dizilerinden Çanakkale Seddülbahir vardı. Yedi Güzel Adam vardı.
Çok önemli bir dizi.
Filinta gibi çok değişik bir polisiye film vardı, dizimiz vardı.
Aynen.
Belgesel kanalında yeni işler oluyordu. T R T Çocuk'ta Rafadan Tayfa başlamıştı. Yani içerik olarak genel olarak böyle yükseldiğimiz bir e, zaman dilimiydi. Tabii ben içerikten konuşuyorum ama konjonktür olarak da çok zor dönemlerdi. Yani içerikle uğraşırken e, Türkiye'de de başka birçok şeyle mücadele ediyorduk. Bizim e, tabii oradan aldığımız kazanımları biz bu süreçte öğrendiklerimizi, yaptığımız iyi işlerden, daha doğrusu halkımızın beğendiği, milletimizin beğendiği işlerden öğrendiklerimizi diğer kanallara yaydık. E, markamızı hem Türkiye'de hem dünyada en üst seviyeye çıkarabilmek ve bu seviyede de kalabilmek, bunu sürdürülebilir kılmak için bazı değişiklikler yaptık. Öncelikle organizasyonel bir değişiklik yaptı, yaptık T R T'de.
Ve T R T'nin yapısını daha çevik olacak, e, aldığı kararları daha net, hızlı ama e, doğru kararları alabileceği data üzerine, bilgi üzerine kurulu bir T R T kurmaya çalıştık. Bunun yanı sıra ulusal ve uluslararası kanallar açtık. Biliyorsunuz herkesin sevgiyle izlediği, sevgilisi olan T R T iki kanalını yeniden hayata geçirdik.
Evet.
Gerçekten çok beğenilen bir kanal oldu. T R T belgeselinden yeniden yapılandırdık. T R T Okul kanalı, T R T E B A kanallarını dönüştürdük. Janr bazlı kanallarımız çok netleşti artık. Yani dikeyde müziğimiz, haberimiz, sporumuz, belgeselimiz gibi ve de uluslararası kanallarımız oldu. T R T Almancayı, Rusçayı dijital olarak hayata geçirdik. T R T Balkanları bu sene açıyoruz. Ulusal ve uluslararası kanalları açmanın yanı sıra bir de uluslararası organizasyonlar gerçekleştirdik. Az önce gördük T R T World Forum.
Hı hı.
Gerçekten tüm dünyada saygıyla, beğeniyle takip edilen bir iş. Birçok devlet başkanı, siyasetçi, politikacının yanı sıra think tank kurumlarının başındaki kişiler, akademisyenler de katılıyor ve çok büyük bir organizasyon haline geldi. Türkiye'nin de İstanbul'un da gururu oldu. T R T World Forum'u gerçekleştiriyoruz. on iki Punto T R T Senaryo Günlerinde uluslararası olarak gerçekleştirdik biliyorsunuz. Orada da amacımız e, işin açıkçası yeni Nuri Bilge Ceylanlar yetiştirebilmek. Çünkü T R T zaten, Türkiye zaten bu alanda müthiş. Yani art house'da, sanat alanında dünyanın her yerinde varız. Ee, burada da biz T R T olarak, kamu yayıncısı olarak destekliyoruz. Çok kısa zamanda da geri dönüşler aldık. Yani onlarca film festivalinden, evet, onlarca film festivalinden de iyi geri dönüşler aldık.
Evet, desteklediğiniz filmlerin çoğunu biliyorum.
E, bu yaptığımız işlerin hepsini tabii ki bir strateji ve vizyon çerçevesinde gerçekleştirdik. Bu vizyonumuzda bizim uluslararası etki oldu. Şöyle, genel müdür olduktan sonra uluslararası etkiyi merkeze aldık. Çünkü Türkiye'de son iki yılı geçti, T R T Haber kanalı en çok izleniyor. Belgesel kendi alanında en çok izlenen, evet. Müzik, çocuk, e, spor, bunların hepsi kendi alanlarında zaten en çok izlenen kanal. E, T R T birin e, durumu e, çok güzel bu sene ortada. Bizim uluslararası alanda da siz de dediniz ya, yurt dışına gittiğimde görüyorum. Ya şunu fark ediyoruz. Yurt dışına gittiğimizde yani T R T'nin imajı gerçekten e, çok büyük ve değerli. Ben e, Asya Pasifik Yayıncılar Birliği'nin şu anda başkanlığını yapıyorum. Yeni seçildim Aralık ayında.
Hayırlı olsun.
Ondan evvel sağ olun. Ondan evvel iki yılda Avrupa Yayıncılar Birliği'nin yönetim kurulundaydım. Yani B B C, France T V, R A I hep beraber dokuz kişinin olduğu, on kişinin olduğu bir yönetim kurulumuz vardı. Buralarda da gerçekten hem yani Türk içeriklerinin temelde ve T R T'nin etkisini görüyorsunuz. Evet. Uluslararası etkiyi merkeze aldık. Peki, peki bunun için nasıl bir strateji geliştirdik? Şöyle iki tane ana sütunu var. Birincisi içeriklerimizin niteliğini arttırmak.
İkincisi de bunların yayılması için dünyada doğru mecralara ulaşmak, kurmak. İçeriklerimizin niteliğini arttırmak için e, az önce bahsettiğim o analizleri yaptığımız, saha araştırmalarını yaptığımız, hani Diriliş dizisinde bahsettiğim e, işi kurumsal bir hale getirdik ve Yayın Stratejileri Merkezi diye bir yer kurduk. Burası raporlar hazırlıyor ve sürekli bize besliyor, yayıncıları besliyor. Örnek vereyim, son raporu mesela gençlik ve girişimcilik raporunu okudum. Yani Türkiye'deki gençlik ve girişimcilik, bunların sorunları ve T R T olarak bizim bu alanda ne yapabileceğimize dair bize fikirler veren bir rapor. Hı. Tarih Kurulu'yla beraber hazırladığımız tarih raporumuz var. Ne tür tarihi işler yapacağımızı anlatan kadın raporumuz var ve buradan gerçekten topluma dair çok şey öğreniyoruz. İçerikleri sürdürülebilir kılmak için de e, uluslararası film platolarını başlattık.
Müthiş bir atılım gerçekten.
E, seyir, gördünüz, gez, ya, ya, çekim de yaptınız değil mi?
Gördüm, gördüm, gezme şansım oldu.
Tabii.
Evet, biraz daha yeni başladık ama müthişti.
Basit. Şimdi Çekmeköy'de Selçuklu dizisini çektiğimiz İstanbul'da büyük bir uluslararası film platosu kurduk. Uyanış dizisini orada çekiyoruz. Arkadaşlar da oradan bağlandılar. Ee, şimdi de e, bir Barbaros dizimizin içinde Barbaros Kardeşler'in de setini oraya kuruyoruz. Ee, bir de Konya'da bir set kuruyoruz şu anda. Yavaş yavaş yükselmeye başladı. Orada da Hazreti Mevlana'nın hayatını çektiğimiz bir dizi yapacağız ama Konya'nın şöyle bir özelliği var. İsterseniz Kuzey Afrika oluyor, İsterseniz Orta Doğu oluyor, isterseniz Anadolu'dan bir bozkır kasaba oluyor. Gerçekten coğrafi olarak güzel. Bu iki yerde de sadece T R T için değil, tüm e, Türkiye için büyük bir kazanım olan uluslararası film platolarını yaptık. Bu içerik tarafıydı. Erişim olarak da birinci önceliğimiz, stratejik önceliğimiz dijitalleşme. E, bununla ilgili de zaten çalışıyoruz, farkındasınızdır.
Evet.
Çeşitli uygulamalar var. Şimdi sizin de dört yaşında oldu değil mi Emir?
dört yaşında, beş yaşında oldu.
Evet, beş yaşında oldu. O da e, takip ediyordur. Mesela T R T Çocuğun oyunları.
Evet.
Türkiye'de en çok indirilen oyunlar. E, bu alanda zaten başladık faaliyet göstermeye ama oyun konusunda biz e, Türkiye'yi biraz sürprizler bekliyor. İnşallah büyük projeler hazırlıyoruz. Mesela bir konsol oyunu hazırlığı içerisindeyiz. E, evet ama bir, biraz uzun sürecek Alp diye.
Gerçekten büyük atılım.
Bunun yanı sıra e, daha kısa vadede bir sene içerisinde çıkarabileceğimiz hem P C'de, bilgisayarda hem mobilde oynayabileceğiniz oyunlar da gelecek. Bu alanda kendimizi geliştiriyoruz. T R T ve izle ve dinle uygulamalarını yaptık. Her ikisi de T R T hem güncel içerikleri hem arşivi içine alan uygulama.
T R T'nin arşivi de çok çok ciddi bir arşiv. Bir...
Tabii aslında bin dokuz yüz yirmi yediden itibaren başlıyor bizim arşivimiz. İlk yayınımız oradan ama peyderpey koyuyoruz. Bir kısmını düzenliyoruz. Arşivlerimizin de hepsini e, yeniden elden geçirmiş olduk son üç dört yıl içerisinde. T R T Dinle'nin de yakın zamanda bir lansmanını yapacağız. O da e, çok beğenildi. İzle'de ve Dinle'de çok takip edildi. Bir projemiz daha var iki bin yirmi bir yılında hayata geçirecek. O da E, bu arada tüm ekip otuz yaş altı gençlerden oluşan bir proje bu.
Harika.
E, gençlere yönelik bir e, dijital bir YouTube kanalı. E, buna uğraşıyoruz. Yani bu dediğimiz uluslararası etki vizyonuyla bu stratejilerle hareket etmeye çalışıyoruz.
Kolay gelsin. Gerçekten izlerken bile insan yoruluyor ki bunların içinde sürekli her gün vakit geçiriyorsunuz.
Sağ olun,
İbrahim Bey, T R T'nin yayınlarında ve projelerinde sürekli olarak aslında biz insani değerlere vurgu yapıyoruz. Ve bu bunu çok da sık yapıyoruz ve şimdi siz de konuşmanızda hep aynı değerlere atıfta bulunuyorsunuz.
Doğru.
Sanıyorum özü sözü insan sloganı da bu bakış açısından çıkmış bir slogan.
Evet, aslında bunu biraz açıklamak gerekiyor. Biz T R T'yi merkezine insanı ve insana ait değerler bütününü alan yayıncılık anlayışıyla bir dünya markası haline getiriyoruz, getirmeye çalışıyoruz. Özü sözü insanda işte bu yayıncılık anlayışının ifadesi. Yani inancın, e, umudun, insanlığın, iyiliğin dünyada sesi olmaya çalışıyoruz. Bunun için içerikler üretiyoruz. Tarihimizden ve kültür mirasımızdan esinlenen, temellenen projelerle hem bugünlere, hem yarınlara, hem gelecek nesillere ve tüm dünyaya ve kendine özgü, Türkiye'ye özgü bir anlatış biçimiyle projeler üretiyoruz. Ve bu, ve bu projelerle de işin açıkçası biz dünyayı daha iyiye doğru değiştirebileceğimize inanıyoruz. Yani yaptığımız her işin özünde insan var. Sözümüz de hep insandan yana. Bu sebeple T R T deyince akla özü sözü insan gelmesini de doğru buluyoruz.
T R T'nin Özü Sözü İnsan filmi çok çok etkileyiciydi. Ben e, o filmi çok net hatırlıyorum. Onun devam niteliğinde yeni bir filmimiz daha var. E, dilerseniz bu filmi e, hep beraber birlikte izleyelim.
evet.
Sevgili seyirciler, stüdyoya döndüğümüzde yeni ekran görsellerimizle karşınızda olacağız.
Güzel olacak mı amcaoğlu?
Alacak.
Neyi unuttuk? Evet, tabii.
Evet.
Zencefil.
Zencefilimiz var. Çok güzel, çok sağlıklı bir şey yapıyorum. Evet.
Hoş geldin. Ne yaptın? Poğaça börek vereyim mi? Ben hemen açık yapıyorum sana. Otur.
İstanbul'u dinliyorum gibi şiirlerin sahibi şair kimdir?
Orhan Veli Kanık.
Tebrikler. Doğru cevap.
Ya işte. Ya, o, oluyor böyle.
Siz geçin. Hayır durun. Siz geçmeyin.
Ya dede ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben ne yaptığımı biliyor muyum abi? Ben harbiden vazgeçeceğim artık bu işten.
Bu kadar kolay mı vazgeçersin? Onca emeğin hesabını kendine nasıl vereceksin?
Neyse ben pazartesi günü konuşacağım, bu kadar.
Denemezsen pişman olursun.
Ne diyor oğlum adam?
Durmadan harcadığım şu gözlerimi al kurtar. Şu aranıp duran korkak ellerimi tut. Bu evleri atla.
Bu evleri de, bunları da.
Bu evleri de, bunları da.
Göğe bakalım.
İyi. Oo dede gördün mü ya?
Mengücek Bey.
Geliyorum canım.
Hayallerimiz, umutlarımız, sevinçlerimiz, hüzünlerimiz bir. Biz birlikte varız. Yenilenen kimliğimizle yine bir aradayız.
Gerçekten çok güzel olmuş İbrahim Bey. Emeği geçen herkesin ellerine sağlık.
Evet, ben de e, teşekkür ediyorum arkadaşlara. E, aslında bu bizim yayıncılık e, anlayışımız. Biz kendimizi izleyicimizle bir görüyoruz. O yüzden de böyle sade, net, içeriği ön plana çıkaran, anlaşılır, elegant bir grafik tarzıyla da izleyicilerimizin karşısına çıktık.
İbrahim Bey, katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, müsaadenizle setteki arkadaşlarıma da katıldıkları için teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, kolay gelsin arkadaşlar. Renk kattınız. Çok çok teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ediyorum size de katılımlarınızdan dolayı. Setteki tüm arkadaşlara da gerçekten çok teşekkür ediyorum. Beraber bir program yaptık. Sizleri de bu saate kadar burada tuttuğumuz için tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Türkiye'nin en çok izlenen ve en iyi oyuncuları, en iyi programcılarıyla beraber keyifli bir akşamdı. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, bu özel gecemiz burada sona eriyor. Biliyorum merakla bekliyorsunuz. Sözü çok uzatmadan sizi Uyanış Büyük Selçuklu dizisiyle baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.